Ege Üniversitesi Hemşirelik Fakültemiz Avrupa'da ve ülkemizde lisans eğitimi düzeyinde eğitim veren ilk hemşirelik okuludur. Hemşirelik fakültemizde gururluyuz. Hemşirelik mesleği gerçekten kutsal bir meslek. Özellikle de Covid on dokuz sürecinde hemşirelik mesleğinin ne kadar kutsal olduğunu tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de yaşayarak gördük. Ege Üniversitesi Rektörü olarak başta Hemşirelik Fakültemiz akademisyenlerini ve onların yetiştirmiş olduğu tüm hemşireleri ve ülkemizde sağlık hizmeti veren hemşirelerimizin hemşirelik gününü tebrik ediyorum.
Kökleri bu kadar asil, bilgi yüklü ve insana dair olan hemşirelik mesleğimiz savaşta ve barışta görevinin başında olan bir meslektir. Günümüzde de bir başka savaş içerisinde bu görevi sürdürmektedir. Sizlerin de tahmin ettiği gibi Covid on dokuz pandemisinden bahsediyorum ve bu pandemi sürecinde ön saflarda olduğunuz için size minnettarım. Bugün canı pahasına hizmet eden nadir mesleklerden biri olan mesleğimizin iki yüzüncü doğum günü. Bu vesileyle meslektaşlarımın hem kendi hem de hizmet verdiği bireylerin yaşamlarında keyif ve huzurun hep olmasını diliyorum. on iki Mayıs Hemşireler Günümüzü kutluyorum. Kendimiz, öğrencilerimiz, ekip arkadaşlarımız, hastalarımız ve hastalarımızın yakınlarıyla birlikte güçlüyüz ve güçlü olmaya devam edeceğiz.
Biz birlikte güçlüyüz.
Biz birlikte güçlüyüz.